Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Uzun zamandır kanalıma video atamıyorum arkadaşlar. Kız kardeşimin düğünü oldu, onun hazırlıklarıydı, bayram oldu falan falan derken birçok olay girdi ve video çektiysem de editleyemedim. Bugün gördüğünüz gibi fesleğen dikeceğiz. Nasıl diktiğimi ayrıntılarıyla sizlerle paylaşmak istedim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu da dikmek için kullanacağım hazır toprağım. Saksımı deldikten sonra hemen tabanına bitki toprağımı ekliyorum. Saksımın tabanını dolduracak şekilde bitki toprağını döktükten sonra hemen fesleğenlerimi ambalajından bu gördüğünüz e, saksı, poşet saksı diye geçiyor sanırım bunlar. Onlardan kurtulacağız ve dikeceğiz. Dikimi çok kolay arkadaşlar. Mis gibi bir kokusu var. Çok da bu bitkilere şey derler, hemen ölmediği için arsız. Arsız yani e, sağlam bir yapısı var. Hemen ölmüyor. Uzun zaman kalabiliyor. Susuzluğa falan dayanıyor arkadaşlar. Ama biraz su döktüğünüzde hiç yanından geçerken bile buram buram fesleğenin kokusunu alabilirsiniz. Balkonumuz harika kokuyor bu fesleğenler sayesinde. Şu an dikerken bile kokusunu alabiliyoruz. Çok ferahlatıcı bir kokusu var. Gördüğünüz gibi ambalajını, poşet saksılarını yırtıp hemen fesleğenlerimizi toprağımızın içine oturtuyoruz. Geri kalan kısmını da avuç avuç toprakla dolduracağız arkadaşlar. Dikimi de çok kolay. Biz bunu saksıya diktik fakat direkt bahçeli evdeyseniz e, direkt yere de dikilebilir. Hemen bunu da oturttuktan sonra çevresini bu boğaz kısmına gelene kadar, yani bitkilerin yapraklarının çıktığı noktaya kadar hemen toprağımıza dolduruyoruz ve can suyu dediğimiz ilk suyunu bol bol vererekten tamamlıyoruz. Bu videoda sadece bunu gösterdim fakat açık alanda büyüyebilecek e, bol güneşe dayanıklı bitkilerden babam çok çok almış. Onların dikimini de sonraki videolarımda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hemen oğlum da geldi, mis gibi koklamaya başladı bile. Onun da çok hoşuna gitti. Çok beğendi gördüğünüz gibi. Sulama işlemi de babamın elinden. Buna hepimizin eli değdi arkadaşlar. O yüzden muazzam bir şekilde büyümesinin nedeni bu olmalı. Hemen videonun sonunda da son halini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi uzun zaman oldu bunu dikeli fakat bir türlü paylaşamadım.
Tatam! Bitkimizin son hali de bu şekilde. Gördüğünüz gibi kocaman oldu, mis gibi kokuyor. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Sizler de kesinlikle balkonunuzda bulundurmalısınız. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.